Hastalığınızı övmeyin. Hayatınız bir şov oldu. Bipolar, depresyon, obsesyon, nevroz, kişilik bozukluğu, çökkünlük, panik atak, fıtık, sinir bozukluğu, öfke kontrolsüzlüğü. Hepsini sıraladınız. Sıra sıra sizi de geçirdiler sıraya. O hastalıklarınıza her şeyinizi verdiniz. Şimdi dilinizi verdiniz. Asalakları çoğalttınız, onları besliyorsunuz. Kediciler, cipsliler, cipsli insanlar. İzmir'de karşılaştım, hemen hemen herkes böyle. Hastalığınız sizi yıktı. Homo erectus'tan Homo sapiens'e geçtiniz diye övünüyorsunuz. Evrimi de boncuk yaptınız kolyenize. Boncuk gibi dizildiniz. Pırıl pırıl parlıyorsunuz. Yanarlı dönerli flip flop. Sahnede hastalıklarınız var ve siz koltuğunuzda cipsli insanlar olarak izliyorsunuz. Mısır bile patlatmaktan acizsiniz. Ve size izletilen hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Sinemadan sinemaya koştunuz. Biletler başkaları tarafından alınmıştır. Ama orada siz yoktunuz, hastalık vardı. Kendinize hasta muamelesi yaptınız. Doktorun reçetesine uydunuz ve kendinizi yatırdınız. Ve hastaneden asla çıkamadınız. Bir sonraki müşteri gelene kadar, zorla çıkarılana kadar. Ama yine sedye ile başka bir yatağa taşındınız. Hayatınızı övgü dolu. Bravo size, bravo. Tüm yüzükleri taktınız parmağınıza. O mavi ve yeşili de yan yana taktınız. Ayrı ellerinize. Hepsini taktınız. Bir takı standı muamelesi yaptınız kendinize. Hastalıklara yaptığınız gibi. Güzelliklere de onu yaptınız. Hepsini sıraladınız. Hepsi siparişlerle geldi ve kendinize uygun gördünüz. Aynı doktorun söylediği hastalığı uygun gördüğünüz gibi.
Hayatınız yatakta geçti. Ve hiçbir konuda ilk uyanan olmadınız. Ve her şeyi enjeksiyona çektiniz ve kendinize derine derine batırdınız. İğnelediniz, iğneliyorsunuz. En hassas yerlerinizden en dokunaklı yapıtlarınızı çıkarıyorsunuz. Kleopatra bile öyle değildi. En azından o kendi zevki için bunu yapmıştı. Bir övgü meselesi değildi onun için. Genç kızların göğüslerini iğnelemek, ama sizin hayatınız bir iğneleme, laf sokma, tafra. Tükürüğünüz bile lezzetli değil. Siz ceset yiyiciler, cipsli insanlar, cipsliler. Hayatınız bir kaçış, yatış, uyku içinde uykuya dalma, bir göz kapatma, kaldırılmış tüm göz kapaklarını indirip uykuya daha da dalmayla geçirilmiş bir hayat sizinki. Hastalıklarla, yataklarla, takılarla, mücevherlerle, diz çökmeler ve zincirlerle geçirilmiş hayat. Geriye dönüp bakıyorum da her şey yolunda gitmiş sizde. Bunu da bir övgü kabul ettiniz şimdiden. Lanet olsun.
Teşekkür ederim.